Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir coin inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda CoinList'te yeni I C O'su çıkan, daha dün öğle saatlerine doğru I C O'su çıkan Brain Trust'tan bahsedeceğiz. Bu proje neymiş, projenin geleceği nasıl olur? Bunlardan konuşacağız. Ee, öncelikle videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açarsanız her gün yüklenen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aynı şekilde aşağıdan sosyal medya hesaplarımı da hem açıklamalar kısmında hem de şu anda ekranda çıkan yerlerden takip edebilirsiniz. Ee, Twitter üzerinde sürekli paylaşımlar yapıyorum ve gelecek zamanlarda yine burada çekilişler yapmaya devam edeceğiz. Bunlara katılmak için de Twitter hesabımı takip edebilirsiniz. Bir de ekstra olarak yeni Telegram grubumuz açıldı. İçinde daha eksiklikler olabilir. Ee, bunları artık zamanla düzelteceğiz. Daha çok yeni olduğu için bu gruba da katılabilirsiniz. Burada da Twitter'a yazamadığım şeyleri paylaşıyorum. O zaman şimdi videoya geçebiliriz. Ee, bu Brain Trust'ın CoinMarketCap sayfasında çok fazla bir şey yokmuş. O yüzden burayı direkt kapatacağım. Mesela bundan önceki I M X'te, Immutable X'te e, bakmıştık CoinMarketCap'e. Zaten bu bilgilerin aynısı burada CoinList sayfasında var. E, o yüzden e, CoinMarketCap'e bu videoda bakmayacağız. Direkt kapatacağım. Burada Brain Trust'a baktığımızda Brain Trust'ın e, proje amacı e, aslında bir freelancer platformu. Yani e, belki Fiverr'a girmişsinizdir illaki, işte yazılımcısınızdır, orada yazılım ilanı vermişsinizdir veya işverensinizdir, orada ucuza çalışacak eleman arıyorsunuzdur veya işte e, film yaparken e, İngilizce dil lazımdır. Oradaki İngilizce konuşan kişilere beş dolar veriyorsunuz, onlar çeviriyor. Bunun gibi şeyleri yaparken bildiğiniz gibi çok fazla komisyon kesiyor oradaki aracı kuruluşlar. Bunların en büyüğü Fiverr zaten bu aracı kuruluşlardan. Hem iş, işveren çok fazla komisyon ödüyor, artı onun vergilendirmesi var. Hem de e, bu yetenek, yani e, işi yapan kişi de aynı şekilde e, onun gelirinden çok fazla kesiyor site. E, Brain Trust bunların e, önüne geçmek için kurulan bir proje. E, burada zaten e, ilk merkeziyetsiz e, yetenek ağı e, yüksek yetenekli freelancerları ve e, inovatif şirketleri birbirine bağlayan bir yapıda diyor. E, buraya baktığımızda Brain Trust hakkında, e, Brain Trust burada asıl zaten sunduğu şey bu yetenek kısmında, bu sitede talent'a, yani e, işi yapan kişiye talent deniyor. İş veren kişiye de enterprise deniyor. E, burada talent'tan e, asla bir komisyon alınmayacak diyor. E, burada diğer siteler yüzde yirmiden yüzde kırka kadar e, yeteneğin kazandıklarını alıyor. Yani bu e, freelancer'ın kazandıklarını alıyor. Ama Brain Trust'ta öyle bir şey yok. E, Brain Trust'ta E, hem bunu azaltıyor hem de işverenden sadece yüzde ona yakın bir, yani yüzde onluk bir kesinti yapıyor. Bu da hem işverenlerin çok işine geliyor çünkü işverenler bazı durumlarda yüzde yetmişe kadar komisyon veriyormuş. Hem böyle durumlarda daha ucuz eleman alabiliyorlar hem de kendilerini daha da fazla geliştirebiliyorlar. Brainstorm'un asıl çözüm sunduğu şey bu. Buralara baktığımızda daha fazla bir şey var mı kaçırdığım, bir bakalım hemen. Yok, aynen. Hem de burada işte e, talent'a, yani bu freelancer'a kazandığının yüzde yüzünü tutabilme fırsatı sunduğu için e, client'lar, yani müşteriler e, kendi budgetlarını, kendi cüzdanlarını buna göre ayarlayıp daha fazla kişiye ulaşabiliyorlar. Bu da e, ortadaki gereksiz aracı kişiyi e, iptal etmiş oluyor. Yani bunu aradan çıkarıyorsunuz. E, boşu boşuna bu kadar büyük komisyonlar ödemiyorsunuz. Burada Brain Trust size aynı zamanda bir aracı aracılık da yapıyor. O yüzden e, bu proje güzel. Ama bu proje diğerlerinden ziyade daha belirli bir kesimi e, ilgilendirdiği için diğerlerinden biraz daha e, az yükselmesini bekliyorum. Yani biraz daha az potansiyelli diğer projelere göre. Çünkü e, bu kripto alanında değil de direkt işte freelancer, kendi kendine çalışan kişiler için kurulmuş bir proje. Ama arkasındaki şirketler ve onlarla iş yapan şirketler gerçekten iyi şirketler. Bunlara da bakacağız. Ee, burada Brain Trust on binlerce yetenek katılımcısı ve her ay milyonlarca dolarlık işlem gerçekleştiren Nestle, Porsche, Atlassian, Goldman Sachs ve Nike dahil olmak üzere yüzlerce Fortune bin kuruluşuyla canlı, kendi kendini yöneten merkezi olmayan bir ağdır. Yani burada e, bu ağlarla çalışması, buradaki pardon bu şirketlerle çalışması, e, Fortune on bin e, şirketleriyle çalışması gerçekten güzel ve projeye gerçekten güven sağlıyor. E, sonrasında ağın tüm geliştirme ve bakımı Brain Trust ağındaki küresel bir katkıda bulunanlar ağ tarafından yapılmıştır. Ee, burada da denilen şey, buradaki geliştirmeler ve geliştirme aşamasında yapılan yatırımlar yukarıdaki şirketler sayesinde olmuş ve bunların güvenini kazandığı için ki aşağıda zaten işte e, dünyanın en büyük işverenleri işverenleri tarafından güvenildi diyor. Bunların arasında NASA, işte Nike, başka Under Armour, Intel, Goldman Sachs en büyük bankacılık şirketlerinden bir tanesi, Nestle ve daha bir sürü şirket var. Bunların olması gerçekten güzel. Projeye bir güven sağlıyor. Ama proje herkese uygun değil. Tek sıkıntısı bu. Kullanım kesin, kullanım alanı biraz kesintili. Yani belirli bir kesime uygun olduğu için bu herkes bunu kullanamıyor. Özellikle kripto piyasasını, kripto piyasası ile ilgilenenler çok fazla işlerine gelmiyor. Çünkü onlar freelance bir iş aramıyor genelde. Direkt coinlerin işte mesela bir ağ çözümünü sunar. Onunla ilgilenir. Hem on, onun trade'ini yapar hem de belli bir ihtiyacı olduğunda onu kullanır. Ama burada kesim biraz daha e, az bir çoklukta olduğu için gelişmesi biraz zaman alabilir ama özellikle Fiverr'ın yerine geçecek olursa ilerleyen zamanlardaki zaten bu projeye öyle bakmak lazım. O zaman gerçekten çok büyük yerlere gelebilir. Ee, burada baktığımızda e, buradaki büyüme verilerini bize sunuyor. E, bunları kendinize detaylı bakabilirsiniz. Burada güvenilen şirketleri sunuyor. Dünya çapında en büyük şirketlerden biraz önce söyledik zaten. Sonrasında da burada önemli yerlere geldik. Algoritmik e, ödül motoru. Buraya baktığımızda işte e, pahalı reklam kampanyalarına bir sürü para harcamanız yerine Brainstorm e, sizi bunun için teşvik ediyor. Çünkü Brainstorm'da e, eğer siz birine referans olursanız hem kendiniz hem o e, bir gelir alıyor. İşte siz mesela e, aşağıda bahsedeceğiz zaten burada. E, Oralardan B T R S T tokeni kazanıyor. Brainstorm'un kendi tokeni. Hem de bu müşteriler de bunu kullandığı için ve stakelediği için iki kısıma da ödül gitmiş oluyor. E, bu yüzden bunları zaten birazdan söyleyeceğiz. E, bu yüzden reklam kampanyaları yerine böyle daha fazla kazanabileceğiniz bir şey olduğunda e, sizin önünüze geçmiş oluyor. Çünkü hem kripto para bu, e, işte geleceğinin önü çok açık, hem de böyle gidip televizyona işte saniyesine binlerce lira verip, daha doğrusu bunlar yabancı tabii ki de, işte binlerce dolar verip bir reklam yapılacağına sadece sitede öne çıkarılanlar olarak burada kendi projenize brainstorm koyacaksınız. Buradaki B T R S T tokeni koyacaksınız ve bunlar da hem müşteriye hem de hem müşterinin ilgisini çekecek hem de kabul edilen kişiye daha fazla para ödenmiş olacak. Hem de burada komisyon da azalındığı için hem daha fazla para ödeyebilir buradaki şirketler hem de daha fazla kişiye ulaşabilir. O yüzden burası gerçekten güzel. Sonrasında Talent Pay Zero Fees demiştik. Burada işi yapan kişi, yani freelancer kişi sıfır komisyon ödüyor. Enterprise'da yüzde on ödüyor. E, ikisi de yüzde yetmişe varan bir e, komisyondan kurtulmuş oluyor. E, işte diğer e, geleneksel Web iki talent marketplace'lerine göre. E, bunlarda ne oluyor? İşte geleneksel Web iki marketplace'ler, işte Türkiye'de Bionluk diye bir site var. E, onun dışında Fiverr var. Yabancılarda bir tane daha şirket vardı ama onu hatırlayamadım şimdi. E, işte bunların e, ve böyle olması, bu komisyonların aradan kesilmesi de e, büyük e, işveren şirketlerinde dikkatini çekiyor. İşte mesela Nestle, Porsche, NASA, Nike, Allstate ve Goldman Sachs. E, bunlar sayesinde de kendi e, ağlarını büyütmeye devam ediyorlar.
Daha fazla kişiye ulaşabilme potansiyelleri olduğu için. E, buralarda yine aynı şeylerden söz ediyor. Şimdi geldik asıl hepinizin ilgilendiği kısımla, e, bu I C O hakkında bilgilendirme yapacağız. E, bu I C O'ya baktığımızda yine Option bir ve Option ikiden oluşuyor. E, burada Option bir diğerlerine, yani bundan önceki mesela Immutable X'te Option bir biraz daha uzun süre tutulan olandı. E, bunda öyle değil. Option bire baktığımızda, e, bir tane token price'ı bir dolardan çıkıyor, yaklaşık dokuz yüz doksan dokuz nokta altı centten çıkıyor. E, üç aylık bir parçalı size geri ödeme var. Yani üç aylık kilit açılımı olacak. Kademeli kilit açılımı olacak. E, alım satım limitleri iki şeyde de aynı. E, iki option'da da aynı. Minimum yüz, maksimum beş yüz dolar. E, Option birde dokuz milyon token, Option ikide üç buçuk milyon token satılacak. E, total supply'ın buradaki yüzde üç nokta altısına denk geliyor. Option ikideki satılan da üç buçuk milyonda yüzde bir nokta dördüne denk geliyor. Burada ödeme metodlarına baktığımızda yine aynı. Tether, U S D C, Ethereum ve Bitcoin. E, buraya baktığımızda işte, e, CoinList'in içine katılabilecek, yani diğer I C O'lara katılabilecek kişiler. Bundan zaten bir önceki videoda bahsetmiştik. Burada bir, e, ülke skalası var. O ülkelerin vatandaşıysanız, ki bu videoyu izlediğinize göre çok büyük ihtimalle Türk vatandaşınız, vatandaşısınız. O yüzden bu sizi ilgilendirmiyor. Ve registration deadline, e, yedi Eylül'e kadar, e, buna kayıt olmanız gerekiyor. yedi Eylül öğlen üçte bu bitecek. E, o yüzden buna da hemen katılmanız gerekiyor. E, daha gerçi dört gün var ama, e, E M X'de olduğu gibi sona kalmayın çünkü bu neydi onun adı? E, CoinList'in kimlik doğrulaması herhalde biraz uzun sürüyormuş. Ben de öyle sür-, sürmedi ama diğer arkadaşların söylediği bana buydu. E, o yüzden şimdiden siz kaydınızı oluşturun. Bu arada CoinList hesabınız yoksa açıklamadaki linkten, e, kayıt olarak I C O'ya girdiğinizde yüz dolarlık bir işlem yaptığınızda, e, iki tarafa da on dolarlık Bitcoin hediyesi gidiyor. Oradaki bonusunuzu da ister çekebilirsiniz, ister sonraki I C O'lar için ekstra kullanabilirsiniz. E, o da zaten hem açıklama kısmında hem de sabitlenme mesajda bulunacak. E, bunlara katılabilirsiniz. Ben burada direkt Option bire katılacağım. Option birde minimum yüz dolarlık olanına katılacağım. E, ekstra bir şey olursa zaten ekstra bir katılacağım şey değişirse bunları bilgilendirmesini yaparım. E, bu arada buradaki deadline'lar, e, zaman zaman uzayabiliyor. Mesela bu dünkü E M X'te normalde kayıt süresi üç Eylül sabah üçtü. Yani şimdiye bitmiş olması gerekiyordu. Ama bir gün ertelemişler bunu. E, dört Eylül saat sıfır, e, sabah sıfır üç sıfır sıfırda olacak. E, o yüzden bu deadline'lar yine ertelenebilir ama siz yine işinizi şansa bırakmayın. Erkenden bunu halletmeye çalışın. E, burada total, e, distribution'a baktığımızda, e, fixlenmiş supply'ının iki yüz elli milyon token olduğunu görüyoruz. Ve bu tokenler bir dolardan çıkıyor. Yani arkasındaki fonlama gerçekten güçlü. Yani çıktığı gibi zaten iki yüz elli milyon dolarlık bir market cap'le çıkıyor. E, tabii bunların yüzde kaçı açılacak, yüzde kaçı, e, tutulacak.
Bunları zamanla göreceğiz. Burada baktığımızda zaten yüzde elli dördü direkt açılacakmış. Evet, yüzde elli dört açılacak. Yani direkt yüz milyon dolarlık bir market cap'le çıkacak. Diğer kalanlar da yüzde on dokuzu dört yılda açılacak. yüzde yirmi ikisi iki yılda açılacak ve coin sale'leri de işte üç ay ve altı ayla birlikte açılacak. Bunlar bu şekilde. E, sonrasında burada token use cases'e bak-, baktığımızda, yani tokenlerin kullanımına baktığımızda governance dediği şey, e, işte bu fan tokenlerinde olduğu gibi B T R S T tutanlar elinde B T R S T token holders, e, bu projenin geliştirilmesinde hem oy kullanabilecekler hem de, e, yeni fikirleri tartışabilecekler. Size bunu soruyor. E, ama bunu yapmaları için, e, elinizde B T R S T tutmanız ve oy kullanmanız gerekiyor. E, buraya zaten, e, must hold B T R S T, e, olarak yazmışlar. Buraya baktığımızda, buradaki stake kısmına baktığımızda bu stake kısmı biraz daha sigorta gibi çalışıyor. Yani burada, e, dolandırıcılıkların önüne geçmeye çalışıyor. Çünkü siz bu işi kabul ettiğinizde para size geliyor. Sonrasında bu parayı siz alıp direkt stake'e koyup iş, iş yapmazsanız, e, böyle direkt işvereni dolandırma mevzusuna <laughs> girilebilir. E, o yüzden bunun önüne geçmişler ve burada, e, tokenlerini iş üstündeyken stakeleyip de işi yapması tokenler tekrardan client'a, yani e, buradaki işveren kişiye geçiyor. Sonrasında, e, burada, e, eğer bu işveren kişi, e, ilanı paylaşma sırasında bir stake yaparsa ve, e, eğer bir başvuran kişiyi seçmezse tüm, e, başvuran kişilerin arasında bu token paylaşılacak. Burada stakelenen token paylaşılacak. E, burada da işte, e, müşteri, daha doğrusu işveren burada size ilan verecek. Siz o ilana başvuracaksınız ama, e, bu ilanı iptal edecek veya, e, seçen, e, katılanların hiçbirini beğenmeyecek diyelim. Böyle bir şey olması durumunda da size en azından orada stakelediği miktardan belirli bir pay gelecek. Bu da, e, yine iyi, yani hiç almamaktansa, başvurduğunuz halde hiçbir şey alamamaktansa, e, direkt size de bir miktar gelmesi hiç yoktan iyidir mantığıyla yine iyi, yine sizi düşünen bir şey. Burada zaten Brain Trust'ın ana amacı buradaki işvereni korumak. Yani pa-, pardon, yanlış söyledim. Buradaki işçiyi korumak, e, işvereni de aynı şekilde kolaylaştırmak. Career Benefits'e baktığınızda burada siz Brain Trust Akademi'den eğitim alarak da, e, B T R S T token kazanabiliyorsunuz. E, buna da zaten birazdan sitesine değineceğiz. Pardon. E, sonrasında burada Connector programı var. Bu Connector program aslında şey gibi, referans programı gibi, illaki görmüşsünüzdür. Ben de kendi borsa referansımı paylaşıyorum sürekli. Buradaki Connector programına baktığımızda burada bize altı adımlık bir, e, cycle gösteriyor. altı adımlık bir döngü gösteriyor. İlk olarak Burada connector olacak kişi işte connector programına kayıt oluyor. Sonrasında burada connector olarak başvuran kişiye e, benzersiz bir davet linki veriliyor. Bu davet linki e, connector tarafından diğerlerine paylaşılıyor. İşte yeteneğe de paylaşılabilir, yani freelancer'a da paylaşılabilir. E, burada işveren kişiye de paylaşılabilir. Sonrasında bu paylaştığı kişiler connector'ın referans linkiyle üye oluyor. Sonrasında bu refera, refer, işte referred diyor, referanslı üye. Eğer birini e, işe alırsa veya birini e, birinden iş alırsa, yani burada bir para kazanma durumu olursa e, Connector ödenen B T R S T'nin yüzde birini kazanıyor. Yani burada bir iş başvurusunda e, kazandı diyelim bu. bin dolarlık bir işti bu. bin dolarlık B T R S T aldı. Burada Connector, yani referans eden kişi, onu referans eden kişi on dolar kazanacak. Bu aynı şekilde hem büyük şirketleri eğer kendinize referans yaparsanız onlar için size bir teşvik oluyor. Hem de aynı şekilde zaten bu sistemin kolaylığından dolayı işverenlerin de işine gelmiş oluyor. Yani siz bu projeyi tanıttıkça hem siz ödül alacaksınız hem de projeyi tanış, tanıttığınız kişiler sizinle projeyi tanıttığınız kişilerin de işine gelecek bu. E, buraya baktığımızda milestone'larda Mayıs iki bin on sekizden e, sonra e, Mayıs iki bin on sekizden beri bu projenin geldiğini görüyoruz. Buralarda detaylı bakabilirsiniz. Sonrasında ekibi var ve aşağıda e, son e, yorumlar var. E, genel olarak böyle. Şimdi asıl beklediğiniz yer olan e, quiz kısmına gelelim. Burada quiz'e baktığımızda burada işte quiz'e katılmak için de Option bir ve Option iki hangisine katılmak istiyorsanız, eğer ben biraz daha uzun vade tutarım diyorsanız Option ikiye katılabilirsiniz daha ucuza. Ben üç ayda, yani bu yıl sonuna kadar elimden çıkarma peşinde olduğum için direkt Option bire kayıt oldum. Burada Option bire Register Now dediğinizde sizden işte kimlik bilgilerinizi doğrulamanızı isteyecek. Sonrasında yaşadığınız ülkeyi seçmeniz istenecek. Çünkü ülkelere göre ayrım yapılıyor. Yani daha doğrusu ayrım değil de ülkelerin yasasına göre e, almamazlık olabiliyor ülke yasalarından dolayı. E, o yüzden orayı da geçiyorsunuz. Sonrasında burada ikinci seçenek quiz zaten. Buraya geldiğinizde tokenlerin cevapları, yani soruların cevapları daha doğrusu, e, Option bir ve Option ikide ne kadar token var? E, Option birde dokuz milyon adet, Option ikide üç buçuk milyon adet. E, Brain Trust'ın satış mekanizması ne? Ee, en aşağıdaki, yani en uzun cümle e, işte users, waiting room vesaire. E, size burada ş-, e, sıra tamamen şansa gelecek. E, sonrasında Brain Trust hangi ağ üzerine kurulmuş? Ethereum. Hangi plat, yani Brainstorm ne platformdur? Talent Network. E, burada payment Metodlarını soruyor size. Bitcoin, Ethereum, U S D C ve U S D T. E, altıncı soruda e, maksimum arz ve maksimum token ne kadardır diyor. Pardon, tokenin fiyatı ve maksimum alınabilecek miktar söyleniyor. Burada e, option bir e, doksan dokuz altı e, ve beş yüz limit. Option ikide altı yüz altmış dört ve beş yüz limit. E, sonrasında bu yedi sekiz dokuz zaten sürekli sitenin kendi için sorduğu sorular. Buraya baktığımızda da e, işte başvurduğu halde satın almazsa e, en uzun cümle olan e, gelecek olan coinlist e, listelemelerinden, gelecek olan coinlist satışlarından ban yiyebilir. Bunu seçiyorsunuz. E, sekizinci seçenek olarak hangi sitede yapılıyor bu? coinlist nokta co. E, son seçenek olarak da eğer bot kullanarak bu e, sıralama sisteminin içine girmeye çalışırsa, yani sıralama sisteminde kendine bir avantaj yaparsa e, burada bunu yapan kişinin e, hesabı tamamen e, banlanacak ve yaptığı tüm satın almalar e, iptal edilecek. Bunları burada görüyoruz. E, yani genel olarak Brainstorm bu şekilde. E, bundan önceki E M X projesi benim daha çok hoşuma gitmişti. Çünkü kullanılabilirliği daha fazla. Brain, e, burada E M X'i e, daha fazla kişi, yani kripto ile ilgilenen herkes hemen hemen kullanabiliyor bunu. E, özellikle N F T ile ilgilenen herkes ve N F T'de çok büyük bir kitle var. Onların hepsinin işine yarayacak bir şey. Ama bu Brain Trust biraz daha e, inovatifleştirilmiş bir şey. Yani işte sadece e, kendi kendinize iş yapıyorsanız veya bir işverensiniz, öyle işinize yarıyor. Onun dışında e, çok bir, en azından şu anlık bir büyüme mekanizması yok. E, o yüzden ben buna biraz daha az miktarda gireceğim. Yani direkt minimumu gireceğim. E, E M X'e iki option'ına da katıldım. İki option'da maksimum gireceğim. E, ama bu Brain Trust'ta o kadar fazla girmeyeceğim. Kullanılabilirliği az olduğu için, ama proje gerçekten güzel. Yani Freelancer da lider bir platform olacaktır ilerleyen zamanlarda. E, o yüzden e, yüz dolarlık alacağım. Sonrasında e, kendi paramı içinden çıkartırım, ana paramı devamında tutmaya devam ederim. Çünkü geleceği olan bir proje. Yani genel olarak size bu videoda Brain Trust'ın teknolojisinden bahsetmeye çalıştım. E, umarım anlaşılı, anlaşılabilir olmuşumdur. Kaçırdığım bir şeyler olursa ben bunu yorumlarda, sabitlenen mesajda zaten e, yoruma ekliyorum. Dünkü videoda mesela bazı kaçırdığım şeyler olmuş. Onları yorumlar kısmına ekledim. E, burada da size sitelerin linkini atacağım zaten. Burada quiz'i de yaptık beraber. E, bugünlük videomuz bu kadardı o zaman. E, tekrardan burada Twitter hesabımı takip etmeyi unutmayın ve videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoya like atabilir, kanala abone olabilir ve zilleri açarsanız her gün yüklenen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bundan sonraki videolarda yeni coin incelemeleriyle karşınızda olacağım. Normalde bu videoyu çekme gibi bir planım yoktu çünkü bu Brainstorm daha yeni çıktı. Yani daha dün çıktı. Ben de çıkmışken çekeyim videosunu dedim. Sonrasında, sonraki videolarda zaten tekrardan normal coinlere bakmaya devam edeceğiz piyasa üzerinde.
Ve bir de çok beklenen margin indikatörleri videosunun ikincisi gelecek. E, onlar için de takipte kalmayı unutmayın. O zaman ekstra bir geri bildiriminiz olursa bana e, yorumlar kısmından, Telegram kanalımızdan veya Discord üzerinden e, söyleyebilirsiniz. E, canlı yayınlarımız oluyor her gün Twitch ve YouTube üzerinden. Onlara da katılmayı unutmayın. Zaten her şeyin linki açıklamalar kısmında var. Bu CoinList'e katılacaksanız da hala daha bir CoinList üyeliğiniz yoksa yorumlar kısmında veya açıklama kısmında olan referans linkimle kayıt olursanız iki tarafa da satın alımınız, satın alımınızı yaptığınızda, yani bir I C O'ya katıldığınızda on dolarlık Bitcoin verecek. Onu da kullanabilirsiniz istiyorsanız. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.